Ermeniler Birinci Dünya Savaşı öncesinde adeta isyan edip Batılı ve büyük devletlerin desteğini alıp bağımsızlıklarını kazanmak için harekete geçmişlerdir. Ermenilerle Rusların işbirliği yapması neticesinde 20 Mayıs 1915'te Van işgal edildi ve Ermeniler tarafından yakılıp yıkılmıştır. Dünya tarihinde az örneği bulunan bir durumdur bu. Çünkü bir şehir tamamen yok edilmiştir. Dolayısıyla Ermeniler sadece Van'la yetinmeyeceklerdir. Van'la Erciş arasında bulunan alandaki köyleri de işgal etmeye başlayacaklardır. Tabii ki bu köyler Ermeni çetecilerin katliamına maruz kalmamak için köylerini terk ediyorlar. İşte burada Hıdır, Göllü, Şeyh Ayna, Şeyh Kara, Yemlice gibi köylerdeki köylüler köylerini terk ederek daha batıdaki Van veya daha batıdaki vilayetlere göç etmek için buraya sığınmışlardır. Ve dolayısıyla Van işgalinden 2-3 gün sonra, yani 23 Mayıs 1915 tahmin ediyoruz. Buraya sığınan 2500 Müslüman halk Ermeni çeteciler tarafından hunharca bir şekilde katledilmişlerdir. Dolayısıyla üzerinde bulunduğumuz alan bizim için tarihi bir vesika hükmündedir. Yani Ermenilerin soykırım yaptığının açık göstergesi Zeve'dir. Bir diğer göstergesi ise Van şehrinin yakılıp yakılmasıdır. Dolayısıyla bizim arşivlerimiz herkese açıktır. İsteyen araştırmacılar gelip çok rahat bir şekilde araştırma yapabiliyor. Osmanlı arşivi, Cumhuriyet'in ilk yılları ATS arşivleri açık. Dolayısıyla hangi devletten olursa olsun araştırmacılar gelip çok kolay bir şekilde bizim arşivlerimizden yararlanabilirler. Aynı zamanda burada toplu katliamlar yapıldığı da ortaya çıkmıştır. 4 Nisan 1990'da burada yapılan kazılarda batılı basın ve bilim adamlarının da gözü önünde açılan toplu mezarlar açılmıştır ve burada Ermenilerin yapmış olduğu katliam çok açık bir şekilde ortaya konulmuştur. Dolayısıyla günümüzde ilk sorunuza geleyim. Günümüzde bu meselenin tarihi ve hukuki dayanağı olmadan sadece büyük devletlerin parlamentolarında parmak kaldırılarak ve el kaldırılarak onaylanması tarihi hakikatlere uymamaktadır. Aynı zamanda bu kararın tarihi ve hukuki bir dayanağı yoktur. Şimdi genel itibariyle baktığımızda aslında Biden'ı, Amerikan Başkanı Biden'ı kendi belgeleri de yalanlamaktadır. Çünkü baktığımızda 1918'de Van işgalden kurtuldu. İşgalden sonra Van'a ilk gelen Amerikalılardır. İki tane Amerikalı buraya geliyor. İşte Niles ve Sutherland adında iki Amerikalı at sırtında Van'a geliyor ve burada incelemelerde bulunuyorlar. Burada yaptıkları incelemelerde şunu tespit ediyorlar. Müslüman evlerinin %95'i yok edilmiştir.
Birinci Dünya Savaşı öncesinde Van'da 313 bin Müslüman yaşamaktaydı. Bunların 192 bini Ermeniler tarafından şehit edilmiştir. Bu Van'ın nüfusunun %62, yani Müslüman nüfusunun %62'si Ermeniler tarafından katledilmiş oldu. Dolayısıyla bu belgeler, bu raporlar da Ermenilerin yapmış olduğu katliamı göz önüne ortaya koymaktadır. Aynı şekilde Amerika'yı da yalanlamaktadır. Çünkü bu raporları hazırlayanlar Amerika.